Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sonoyuncu titanyum çorak topraklarda maden yapacağız. Fener'le burada kazacağım. 5'i kazacağım, 8'i kazacağım, bir de 12'yi kazacağım sanırım. Tam hatırlayamıyorum şu anda. Gem çıkarmaya çalışacağım. Şanslı madencim var. Aynı zamanda yanında arkadaşım da var. O da kazacak. Aynı şekilde farklı bir yerde. Bakalım neler çıkacak. Hala yapmak karlı mı? Kar bırakıyor mu? Gem çıkıyor mu? Çıkmıyor mu? Size en sonunda göstereceğim neler kazandığımı. O zaman herkese iyi seyirler dilerim.
Gün çoktan döndü buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum.
Kayıtta bir sorun çıktığı için o kısmı kayıt alamamışım.
Duyuyorum, görüyorum.
Kayıt kendi kendine durmuş ama şimdi size görüntüsünü tekrardan koyacağım.
Bir gün gelecek dönence biliyorum.
Chat'te gözüküyor zaten çıktı.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Biliyorum dönence. Kupkuru bir ağacın dalıyım, Yapayalnız uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor. Görüyorum. Dönence. Çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda bir yerlerde türküler söyleniyor. Duyuyorum, görüyorum, biliyorum.
Evet arkadaşlar, maden bitti. Gem çıkardım. Baya güzel şeyler de çıktı gibi. Sadece Diamond'ı biraz az çıkardım ve altını. Ama gem de bunu umarım kapatır, bilmiyorum stream ne kadar. Umarım çok az değildir. Şimdi de neler çıktığını göstereceğim size.
Pistonları da satsam.
Evet arkadaşlar, bitti madenimiz. Her şeyi derledim, toparladım. Çıkanlar bunlar. Çok fazla elmas ve altın bulamadım ama güzel zümrüt buldum. Güzel titanyum buldum. 64 barut geldi çıkan moblardan. Ve en önemlisi gem çıkardım sonunda. Sanırım çok bir para etmiyor. Ateşe karşı dayanıklılık veriyor. Kalp topazları falan onlar daha çok ediyor. Ama bu da belki yine 300-400K eder. Böyle 2 saat falan maden yaptım. Çorak topraklarda 2 saat maden yapınca güzel para geliyor. Sonuçta direkt %100 kârsın. Hiçbir giderin yok. Kazmaları sayma bile. Eğer vaktiniz varsa yapabilirsiniz. Hala güzel şeyler çıkıyor. Ekstremiste yapmaya dikkat edin. Şimdi arkadaşımın neler çıkardığını da koyacağım ekrana. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.